Merhaba sevgili dostlar, YouTube kanalımızda yeni formatımızda birlikte olacağız demiştim. Şimdi yeni formatımızla birlikteyiz. E, haftada en azından iki kez size gündemi değerlendireceğim ve e, derleyip topladığım kulis haberleri de dahil olmak üzere süreçle ilişkili elimden geldiğince bilgileri vereceğim. Biliyorum ki YouTube'da sansasyonel konuşmak gerekiyor. Sansasyonel konuştuğumda çok daha fazla izleniyor. Ama e, ne yazık ki bu e, kirli bilgiye ve insanları olmadık beklentilere e, doğru yola çıkarıyor. Bunlardan kaçınacağım. Yani izlerseniz de izlemezseniz de en temiz bilgileri, en doğru bilgileri toparlayıp karşınızda olmaya çalışacağım. Lütfen izlemeye, abone olmaya, gerekirse katıl butonuna basarak desteklemeye dikkat edin ya da e, dikkat edin de demeyeyim. E, siz ne yapacağınızı biliyorsunuz diyeyim. Şimdi bugünkü konuma hemen geçiyorum. Bugünkü konum yeni bir e, açılım süreci mümkün mü ve Millet İttifakının düştüğü tuzak nedir? Ya bugünlerde sürekli herkes yeni bir ittifaktan bahsediyor ya da yeni bir çözüm sürecinden bahsediyor. Şimdi yeni bir çözüm süreci mümkün mü? Taraflar ortada. Ben politika içerisinde olduğum için de birçok kişiyle konuşuyorum. Neler oluyor, neler bitiyor izlemeye çalışıyorum. Ama YouTube ahalisinde analiz yapan, böyle analizler şelale bir biçimde ortaya koyan arkadaşlar, çevreler e, diyorlar ki işte A K P ile H D P anlaşacak, İmralı'dan yeni bir mektup gelecek ve bu mektupla birlikte de yeni bir çözüm süreci olacak. Kürtler ya tarafsız kalacak ya da A K P'ye oy verecekler. Dolayısıyla A K P de yeniden kazanacak falan gibi senaryolar havada uçuşuyor. Bu böyle mümkün mü? Böyle bir şey var mı? Hemen baştan merak eden arkadaşlara söyleyeyim. Şu anda öyle bir süreç yok. Şu anda gerçek anlamıyla bir görüşme ya da karşılaşma yok. Ama A K P'nin tabii ki şöyle hazırlıkları var. H D P'lerin kafasını karıştırma, manipüle etme, tarafsız bırakma, Millet İttifakı'yla H D P'yi karşı karşıya getirip e, özellikle H D P'nin farklı biçimde davranmasını e, ve ikisinin arasını açılıp A K P'nin bundan faydalanması için e, elinden geleni yapıyor ve yapacaktır. Neler yapacağını söylemeden önce öncelikle taraftarlar ne söylüyor? Mesela H D P tarafı ne söylüyor? Pervin Buldan'a bir kulak verelim isterseniz.
Bugünlerde yeni bir şey konuşuluyor sevgili arkadaşlarım. Yeni bir çözüm süreci var mı yok mu diye herkes kulislerde bir laf attı ortaya ve bu atanların dahi ortada Ne çözüm sürecinin olduğuna dair bir ellerinde belge var, ne de böyle bir izlenim var. Sadece laf olsun diye çözüm süreci olacak mı olmayacak mı, tam da seçimlere yakın bir dönemde atılan bu lafların içinin boş olduğunu hepimiz biliyoruz. Vallahi bizim görebildiğimiz kadarıyla bir çözüm, iktidar içerisinde bir çözülme var sevgili arkadaşlarım. Fiyaskoya dönüşen inkar ve imha siyasetinin çözülme süreci var bu iktidarda. Sadece iktidar değil, bu meseleye ciddiyetle yaklaşmayan diğer siyasetler de çözülme aşamasına gelmiştir.
Gördüğünüz gibi H D P eş başkanı Pervin Buldan çok net bir biçimde diyor ki bir laf attılar ortaya. Laf atanların da ne dediği ya da neyi bildiği de bir şey yok. Bir iddiaları da yok. Bizim burada bir taraf olduğumuz da yok. Yok böyle bir şey. Yani e, bizim A K P ile ya da çözüm süreciyle ilişkili bir görüşmemiz olmadı. Ortada çözüm değil de çözülen bir şey var. Bu çözülen şey A K P'dir. Sadece de A K P değildir. Millet İttifakı'nın da kendisi de bu çözülmenin bir parçasıdır. İki tarafın da çözümden uzak olduğunu söylüyor. Dolayısıyla iki tarafa da sınır koyuyor. Diğer taraftan şimdi ekranda gördüğünüz Abdülkadir'in, Ampulkadir diyorum bazen ben, e, Abdülkadir'in e, yazısında da baktığımıza göre çok net bir biçimde Devlet Bahçeli ile bu konunun görüşüldüğünü ve bir çözüm sürecinin söz konusu olmadığını, olmayacağını söylüyor. Diğer taraftan çözüm süreci oldu olacak sözlerine en çok vurgulayan kişilerden birisi H D P'den ayrılan Ayhan Bilgen. Ayhan Bilgen bir çözüm sürecinin mümkün olduğunu ve bunu bir düşünceye değil bilgiye dayalı olduğunu söylüyor. Ama şunu da söyleyeyim, hani Ayhan Bilgen'i tanıyan bir kişi olarak da söyleyeyim. Ayhan Bilgen bir bilgi diyor ama bence saray tarafından yanlış bilgilendiriliyor. Yani ortada bir e, İmralı ile görüşmenin olduğu, olacağı ve benzeri gibi şeyler ona söylenmiş olabilir. Evet, istihbari olarak görüşülüyordur da ama bunun bir çözüm sürecine dönüştürüldüğü, dönüştürüleceği gibi bir şey söz konusu değil. Ortada yok. Ayhan Bilgen açıkça e, burada yanıltılıyor, dezenformas, e, dezenformasyona uğratılıyor ve e, bu tartışmaların artmasına sebep oluyor. Şimdi konuyu buradan baktığımızda taraflar e, ısrarla yok diyor. Yani A K P, M H P, Ve H D P diyor ki bu böyle bir şey yok. Israrla var diyen taraf kim? Daha çok Millet İttifakı'nın tarafları ve özellikle de İYİ Parti. Yani şunu söylüyor, bir A K P hemen bir çözüm süreci başlatacak. Dolayısıyla yeniden Öcalan'la görüşecek ve benzeri gibi bir yaygara ortamı oluşturuyor. Aslında bir tuzağa düşüyor Millet İttifakı. Sebebi şu, bu tip dedikoduların yayılmasını isteyen saraydır, Erdoğan'dır. Erdoğan bu dedikoduların yayılmasından sonra e, yaptığı şey, yapacağı şey şu, Millet İttifakı'nın sert açıklamalar yapmasını sağlıyor. Yani bu şu anlama geliyor. Seçilmek için tek e, seçenek yol, tek yolun e, H D P'nin oylarını, H D P'nin kitlesini kazanmak olan Millet İttifakı'nın e, Kürt sorununu çözümsüzlüğünü vurgulayarak ve özellikle bir çözüm tartışıldığında A K P'nin de sağında, M H P'nin de sağında konuşmalar yaparak ısrarla daha sağda konumlanıp H D P'nin Millet İttifakı'ndan kopmasını, daha doğrusu araya kalın mesafeler çekmesini ve en azından da tarafsızlaşmasını Millet İttifakı kendi eliyle sağlamak istiyor. Ee, kısa süre önce biliyorsunuz H D P bir yürüyüş gerçekleştirdi ve dedi ki İmralı'nın tecriti kaldırılsın, İmralı'da Öcalan'ın tecriti kaldırılsın ve e, görüşmeler derhal başlatılsın dedi. Bunun ismi Gemlik yürüyüşüydü. Gemlik yürüyüşüyle ilişkili çok ilginç şeyler oldu. Yani e, birçok e, özellikle C H P'li ve İYİ Partili Gemlik yürüyüşünü siz herkesi dövüyorsunuz, neden H D P'lileri dövmüyorsunuz gibi açıklamaları oldu İYİ Partilerin, C H P'lilerin ve polisimizin yanındayız diye açıklamalara dönüştü. Ya burada çok ilginçti. A K P hem yürüyüşü tam olarak engellemedi, daha doğrusu saldırdı, seksen kişiyi gözaltına aldı ama bir şekilde sokağa çıkışın da önünü açtı. Aslında İYİ Partilerin ya da C H P'nin vereceği tepkiyi kamuoyuna göstermek istedi A K P. Burada akıllıca bir yöntem uyguladı. Şimdi e, Meral Akşener'in tweet'i arkada duruyor. Şey diyor, kadınları diyor dövüyorsunuz, işte her sokağa çıkanı dövüyorsunuz, Kadıköy'e çıkanları niçin dövmüyorsunuz gibi bir şey söylüyor. Bunu tabii ki H D P'liler aldı, kaydettiler, bir kenara yazdılar. Sonra e, C H P'nin polisimizin yanındayız açıklamasını aldılar, kaydettiler, bir kenara yazdılar. Yani burada her gün H D P'den, H D P'nin oylarından ve H D P'nin desteğinden hızla kopan bir Millet İttifakı görüyoruz. Yani burada çözüm süreci var mı yok mu tartışmasından öte çözüm sürecinin aslında ya da Çözülme sürecinin, yani A K P'nin çözülme sürecinin durdurulması diye bir şey var. Biliyoruz ki A K P'nin yeniden kazanmasının tek yolu, tek çıkar yolu diyelim, karşı mahalleyi bölmek, parçalamak ve kitle içerisinde bir dağınıklık, bir moralsizlik yaratmak. Bunun için öncelikle Millet İttifakı ile H D P arasında kalın bir duvar olması gerekiyor ve ne yazık ki şu anda Millet İttifakı bu kalın duvarı taşlarını kendi eliyle oraya koyuyor. Ve e, milliyetçi, daha e, A K P'nin, M H P'nin daha da sağında söylemlerde bulunarak milliyetçi kitleleri kendine çekeceğini düşünüyor. Ama yaklaşık yüzde on beşlik bir kitleyi her geçen gün kaybediyor. Bununla ilişkili Ahmet Türk'ün e, önemli tespitleri var. Şunu söyledi Ahmet Türk, dedi ki e, sağda e, A K P, M H P, A K P, M H P, A K P'yi konsolide ediyor. Millet İttifakı'nda ise C H P'yi İYİ Parti konsolide ediyor. Bizim e, bunlardan birisini tercih etmek gibi bir zorunluluğumuz yok. Bizi kim daha iyi döver e, peşinde koşacak da değiliz. Artık o evreleri çoktan geçtik e, dedi. Bu anlamda e, Ahmet Türk'ün H D P'de önemli bir ağırlığını olduğunu düşünürsek de H D P'nin e, hızla Millet İttifakı ile olan görüşmelerini ya da yakınlığının uzaklaştığını, A K P'nin taktiksel olarak da bir kazanım elde ettiğini de söyleyebiliriz. Burada e, Cumhurbaşkanı adayı kim olacak tartışması tabii ki önemli e, ve H D P'nin şunu söylediğini biliyoruz, hepimiz biliyoruz. E, eğer Meral Akşener ya da Mansur Yavaş gibi aşırı sağcı bir e, adayınız olursa ve çıkaracağınız adayı bizimle müzakere etmez, en azından temel ilkelerimizle uyuşmazsa bu, biz kendi adayımızı çıkarırız diyor. Dolayısıyla da burada şu var, hızla üç aday konusuna doğru ilerliyoruz. Yani bir Millet İttifakı'nın adayı, bir Cumhur İttifakı'nın adayı, bir de H D P'nin içinde olduğu Demokrasi İttifakı'nın, Sol İttifakı'nın bir adayı olacağı yönünde hızla bir durum ortaya çıkıyor. Ve e, açıkça hani H D P içerisinden de ben size söyleyeyim, Mansur Yavaş gibi bir kişinin adaylığı durumunda e, muhtemelen kesinlikle e, Kürtler ya da H D P'li seçmen, demokratlar, solcular bir oy vermeyecekler. Bu A K P'nin kazanmasına, Erdoğan'ın kazanmasına gidilen bir yol olarak görünüyor. E, Cumhur İttifakı'yla ilişkili H D P'nin e, tavrı net. Herhangi bir şekilde desteklemeyecek. Ama e, Açılım süreci düşmanı, genel anlamda Kürt düşmanı ve aşırı sağcı sözlerle Millet İttifakı böyle gittiğinde H D P bugünlerde kendi Cumhurbaşkanı adayını tartışıyor. Kim olur diye bunu konuşuyor. Şu anda H D P'nin kendi kurullarında da, H D P'nin çeperinde de bu isimlerin kim olacağı üzerine önemli tartışmalar yürütülüyor. Yani burada son birkaç aylık süreçte A K P'nin Millet İttifakı'yla H D P arasına duvar örme konusunda başarılı olduğunu söyleyebiliriz. Ama H D P'yi de tanıyan bir kişi olarak, H D P'nin içinde bir kişi olarak da size söyleyeyim. H D P Cumhur İttifakı'nın işine yarayacak ya da onun baskılamasıyla bir şey yapacak durumda değildir. Bir şeyi kaybedecek olan Millet İttifakı'dır. Hızla oraya doğru evriliyoruz, yol gidiyor. Burada sonraki dönemle ilişkili bir çözüm süreci olacak mı, olmayacak mı tartışması. Mesela Cevheri Güven dedi ki son anda İmralı'dan bir işte mektup gelecek, görüşmeler olacak. Dolayısıyla H D P masada yer değiştirilebilir, bunun için baskılanıyor dedi. Böyle bir şey olmayacak. Daha önceki mektup sürecinde İstanbul seçimleri sırasında biliyorsunuz aslında mektupta çok net bir biçimde diyordu ki H D P'ye bağımsız kalın. Yani H D P bu mektubu nasıl okudu? Bir kere getiren kişiye itibar etmedi. İkincisi ise zaten biz bağımsızız. Bizim amacımız Millet İttifakı'nı desteklemek değil, birisini seçtirmemek. Bu da Cumhur İttifakı'dır. Ensemizdeki yumruğun sahibini seçtirmemektir, kaybettirmektir demişti. Bu anlamda da mektubu öyle okudu. Yeni dönemde de İmralı'yla e, aile görüşü ve benzeri gibi şeyler olacaktır. Ya da e, ya da birkaç hasta tutuklunun bırakılması söz konusu olacaktır. A K P burada bazı gevşeklikler, gevşetmeler e, gerçekleştirecektir. Ama A K P çözüm sürecinde olduğu gibi şimdi de kesinlikle samimi değildir, samimi olmayacaktır. Daha çok H D P'yi ikilemde bırakmaya, Millet İttifakı'yla kavga ettirmeye dönük adımlar ve taktikler atacaktır. Bence bugüne kadar işte yeni bir çözüm süreci geliyor diyenler aşırı bir biçimde abartıyorlar. Aşırı bir biçimde belki reyting almak için konuşuyorlar. Önümüzdeki günlerde bir çözüm sürecinin olup olmayacağı A K P zemininde sürekli gündeme getirilecek. Millet İttifakı ile H D P arasında bu gerilim noktası olacak ve Millet İttifakı sağ söylemlerde tutturduğu ölçüde de bu iş e, Cumhur İttifakı'nın işine yarayacaktır diye düşünüyorum ben.
Bugün söyleyeceklerim bunlar. E, aşırı e, biçimde e, sansasyonel fikirler söylemedim size gördüğünüz gibi ama iki üç şey söyledim. Birincisi, Cumhur İttifakı çözüm sürecinin tartışıldığını, tartışılmasını istiyor. Yani bir çözüm süreci istemiyor. İkincisi ise Millet İttifakı bu tuzağa düşerek bu tuzak üzerinden daha milliyetçi, daha ırkçı ve Kürtleri dışlayan bir dili oturmuş durumda. Bu da Cumhur İttifakı'nı besliyor. Üçüncüsü olarak da e, İmralı ile görüşmelerin olabileceğini ama bu görüşmelerin H D P'nin tarz ve tavrını değiştirecek boyutta herhangi bir şey ortaya çıkmayacağını söylemiş oldum. Onun dışında kulislerde konuşulan bir şey yok. Onun dışında böyle e, şapkadan tavşan çıkarmak gibi herhangi bir şey olacağı yoktur. Ama şunu biliyoruz ki Türkiye'de demokratikleşme olmadan, Kürt sorunu çözülmeden iki Temmuz geliyor. iki Temmuz'da olduğu gibi Alevilere yönelik saldırılar son verilmeden ve Türkiye'de işçilerin, emekçilerin e, toplam anlamda örgütlülüğün önü açılmadan herhangi bir biçimde demokratikleşme olmayacak gibi görünüyor. Ve şunu da söyleyelim, gerçekten e, H D P seçmeni açısından da, Türkiye'deki demokrasiyi savunanlar açısından da e, hiçbir şeyi değiştirmemek için bir kişinin değiştiği, yani ensemizdeki yumruğun değiştiği bir e, yeni bir sistem ve bir yirmi yıl daha ensemizde başkasının yumruğunu kimse görmek istemiyor, ben de görmek istemiyorum. Dolayısıyla Millet İttifakı e, Cumhur İttifakı'yla sağcılık yarıştırmak yerine Türkiye'de emekçiler için özgürlük, Kürt sorununa çözüm ve genel anlamda da Aleviler ve toplumda bir şekilde sorun yaşayan her kesim için çözümler ortaya koymak zorundadır. Sağcılardan daha sağcı olmak kimsenin faydası değildir. Ümit Özdağ ve diğerlerinin oluşturabileceği muhtemel bir üçüncü tarafta H D P ile Millet İttifakı'nda da bir yarılma ve üçüncü bir ittifakta A K P'nin seçim kazanma ihtimalini daha da güçlendirmektedir. Benim bugün söyleyeceklerim bunlar. Yeni bir açılım süreci mümkün değil ama A K P'nin çözülmesini engelleyecek, A K P'nin dağılmasını engelleyecek yeni bir süreç başlıyor gibi görünüyor. Kimse bu tuzağa düşmemelidir. Özellikle Millet İttifakı bu tuzağa düşmemelidir. Sağ alt köşede abone ol butonu var. Abone olursanız, desteklerseniz memnun olurum. Sevgiler.